Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Size kişi zamirleriyle ilgili pratik bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi arkadaşlar, artikellerimiz, belirli artikellerimiz der, die ve das, çoğulda die kullanıyoruz. Biz bunları kişi zamirleri olarak kullandığımızda artikeli der olan kelimeler için er, die için sie, das için es kullanıyoruz. Bakın bunun içinde burada die'den anlıyoruz. Burada das es'e tekabül ediyor. Çoğullarda yine die, sie oluyor onlar anlamında. Şimdi onu derken peki nasıl dönüştürüyoruz bunu? Akuzatifde arkadaşlar bir tek der, den oluyor. Gerisi aynı kalıyor. Bakın bu den oldu. Onu derken ihn diyoruz. Gerisi değişmiyor. Die, sie değişmedi. Das, es değişmedi. Çoğul yine değişmiyor. Sie diyoruz. Datifte ise der, dem oluyor. Die, der oluyor. Das, dem oluyor. Buna bağlı olarak ona anlamını verirken dem için ihm diyoruz. Der için ihr diyoruz. Bakın burada. Dem için yine, yani das olan için yine ona anlamını ihm ile veriyoruz. Çoğullarda ise arkadaşlar den oluyordu. Sonuna en geliyordu. Bakın ihnen oldu. Yani bu kişi zamirleri akuzatif ve datifte çok karıştırılıyor. Belki bu şekilde aklınızda daha kolay kalır. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.